2024. Bursa'nın Osmangazi ilçesine bağlı Seferişıklar Mahallesi'ndeyiz. Burada telefonlar çekmiyor 2024 yılında. İnternet yok. Vatandaşlar çok ciddi şekilde iletişim sorunu yaşıyor. Ve bu köyde, bu mahallede oturan vatandaşlarımız bu konuda çok fazla şikayetçiler sorundan. Bir an önce çözüm bulunmasını istiyorlar. Çünkü acil bir durum olduklarında haber verebilme ihtimalleri yok. Bu da onlar için çok büyük sıkıntı. Şimdi vatandaşlarımız burada kendileri bizlere hem köydeki durumu anlatacaklar. Amcacığım, şimdi burada anladığımız kadarıyla telefonlar çekmiyor, aynı zamanda internet de yok. Şimdi bu konuda neler söylemek istersiniz? Şikayetiniz nedir?
<clears throat> Şikayetimiz çekmediği için internet yok, haberleşme yok. Buradan bazı o tarafa gidiyoruz, bazen bu tarafa gidiyoruz. Yani çekmiyor olduğu için, çekmediği için o iki tarafa gidiyoruz.
Zor olmuyor mu böyle?
Çektiği yere kadar gidiyor ama az çekiyor yine de. Zor oluyor yani.
Tepelerde mi çekiyor abi? Nasıl? Nereye diyorsunuz?
Tepeler de çekiyor. Bazı nerede olduğu belli olmuyor yani.
Siz neler söylersiniz?
İşte yakın bazı istasyonlar olan yerlerde işte yani oralarda çekiyor yani.
Sürekli böyle bir şey haber vereceğiniz zaman ne kadar uzak olursa olsun oraya gitmek zorunda mı kalıyorsunuz?
Evet, evet.
Bir ambulans çağırsanız nasıl sıkıntı çekiyor musunuz?
Evet, ambulans ya da hastalık durumunda haberleşmek için de zor oluyordur haliyle.
Ya mutlaka tabii.
Bir yandan hastayı bırakamıyorsunuz evde iki kişi kalsa.
Evet, evet.
O da büyük sıkıntı galiba. Yani yetkililere neler söylemek istersiniz bu konuda?
Yani
Ne çağrıda bulunursunuz?
Valla çok şeyler söylendi ama şimdiye kadar hiçbir çare bulunamadı. En kısa zamanda
Peki başvuru yaptınız mı bu konuda? Neler diyorlar?
başvuru Türk Telekom'dan falan geldiler. Bilmiyorum, bazı böyle evraklar falan doldurdular gittiler ama olmadı yani, bir şekilde olmadı. Neden olmuyorsa.
Evet, kardeşim.
Vallahi hocam şimdi telefon çekmiyor. İnternet yok. Yani hadi çekmedi çok problem değil ama problem şuradan kaynaklanıyor. Mesela bir acil durum olduğu zaman ambulansa ulaşamıyor. Ulaşsan konum bildiremiyorsun. Yani hadi hepsinde en büyük sıkıntı zaten bu. Yani acil durumlarda telefonun bize asıl gerektiği durumda telefon yok. Yani böyle bir sıkıntı var. Arazide de zaten vatandaşın şimdi çoğu arazide olduğu için hadi köy içi acil durumlarda problem olmuyor. Ama arazideki durumda gelen ambulans şoförü mesela köyü tarif edebiliyorsun ama araziyi tarif edemiyorsun. Burada sıkıntı yaşanıyor. Çekmiyor yani bunu.
Çekmediğini, çekmediğini biz de gördük.
2024 işte
Gelirken sizi aradık. Ulaşamadık mesela. Kimse olmayınca burada 1-2 dakika boş bekledik.
Kesinlikle çat kapı gelmek zorunda kalıyoruz.
yani yıl 2024 yani böyle bir problemimiz var. Yok. Çözüm yok. Ankara'ya kadar gidildi. Çözümü var da yapılmıyor yani.
Bir de şehre çok uzak bir yerde değil baktığınız zaman yani.
Tabii çok yakınız. Yani çok uzak bir yer değil.
Şehre 40 kilometre burası yani.
Yani
Ama geçen birkaç sene önce
Değerli izleyiciler,
merkez ilçe, Osman Gazi yani merkez ilçe mahallesiyiz.
geldiler.
Yani çok uzak bir yer değil.
Buraya bir şey koyacak oldular karşı tepeye. Eski birkaç sene önce öldü değil mi? 3 sene falan oldu galiba.
Evet.
Öyle bir şey olmadı. Niye yapacak daha dediler. Olmadı yani. Sonra bir telefon çalsa bile yani biraz konuşsan hemen kesiliyor. Yani bitiremiyorum <laughs> konuşmasını.
uzaktaki akrabalarınızdan, eşiniz, dostunuzdan haberleşemiyorsunuz. Zor oluyordur.
Ya zor oluyor.
Tabii zor oluyor nasıl.
Akşamdan ben birisiyle konuştum. Yani kesik kesik telefon.
Şu dönem mesela yangınla ilgili bir dönem. Allah korusun mesela. Yangını bile haber veremez. Çocuklar 3 kilometre aşağı gidiyorlarmış şey için. İnternetten ders çekmesi için.
İnternete.
Ders yapamıyor köydeki çocuklar.
Aşağı Keles yoluna iniyorlar işte orada çek.
3 kilometre gidenler varmış yani.
Bunu pandemide de yaşamışsınızdır. Ders yapılmamıştır.
Şimdi yangın mesela ulaşamadım. Allah korusun. Zaten çok kısa sürede haber vermen gerekiyor. Çok ciddi sorun.
Bu da önemli bir sorun.
Hem eğitimle ilgili, eğitim hakkıyla ilgili çocuklara.
Peki
Uzaktan eğitim olmamıştır burada pandemide.
çok ciddi yani bu. Evet yani hem uzaktan eğitim döneminde Allah korusun yine bir pandemi olsa çocuklar buradan 3 kilometre boyunca oraya gitmek zorunda kalacaklar.
Tabii. Tabii. Ambulans, yangın, dersle ilgili.
Yok, gitme, evet. Hiçbir yere haber ver, geç kalma durumu var.
Tabii.
Hastanız olsa bir an önce haber vermemekten bu daha büyük bir risk. Can kaybı neden olur. Peki bu internet ve telefonsuzluk dolayısıyla köyün nüfusunda bir azalma oldu mu?
Ya tabii ki genç nüfusu çok etkiliyor.
Yani gençler özellikle de
Çünkü iletişim çağındayız.
Ben bayramda birinden duydum.
Yani
Gençler zaten köye gelmek istemiyorlar.
Köye gittiğini. Birinci gün geri dönmüş gençlerin bir tanesi. Onu da kendisi söyledi.
iletişim çağındayız. Hepsi iletişim yani çağında. Burada tabii
Köyde de internet yok. Ben ne yapayım köyde?
Evet.
Gelmek istemiyor yani Bursa'dan gelmek istemiyorlar.
Gelenler de kısa sürede geri dönmek istiyorlar şehre.
bu da ciddi bir sıkıntı hem genç neslin burada köylerine tekrar dönmesi noktasında.
Benim yeğenlerim var.
Yani
Wi-Fi almışlar. Bursa'dan geldikleri zaman evde onu açıyorlar. Ondan işte iletişim.
ya bayram tatilinde bile etkiliyor bu. Yani biraz normali geçiyorum da bayram tatilinde bile insanların köye gelmesini etkileyen bir şey.
Bizim torunlar gelmiyorlar işte çekmiyor diye gelmiyorlar.
Yani bu kadar ciddi bir sorun.
<laughs> İnternet yok diye gelmiyorlar.
Yani.
Arabam kaldı benim. Bir 6 ay falan oldu. Konumu bir türlü atamıyorum. Karşı köye geçmiş. Tekrar buraya gelmiş. He, tabii konumu atamadığım için bu sefer karşı köye geçmiş.
Telefonda ya evet.
Ondan sonra bulana kadar bayağı bir zaman geçti yani.
Çok ciddi sorun gerçekten. Yani inşallah bir an önce yetkililer bu soruna çare bulur diyelim. Biz de bu haberimiz aracılığıyla yetkililere sizin sesinizi duyurmaya çalışacağız.
Temennimiz o yönde.
İnşallah da duyuracağız.
İnşallah.
Eyvallah, teşekkür ettik.
Yani kısa zamanda çözülür.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Hem çok çabuk iletişim sağlarsınız.
İnşallah.
Bu değerli izleyiciler görüyorsunuz hani Seferişıklar Köyü'nde 2024 yılındayız. Ciddi bir iletişimsizlik var. Allah korusun burada bir yangın olsa ya da ağır bir hasta olsa ambulansın haber verilip buraya ulaşması zor. Konum atamıyorlar. Yangın olsa itfaiye haber verme durumları zor ve yangına zamanında müdahale edilemez. Bunlar da önemli sorun gerçekten. Hele hele yaz döneminde yangınların çok riskli olduğu bir dönemdeyiz. Çeşitli hastalıkların çok riskli olduğu bir dönemdeyiz. O yüzden yetkililere de buradan sesleniyoruz. Seferişıklar köyümüzdeki vatandaşlarımızın sesini duymalarını istiyoruz. Bir an önce buraya da hem telefonların çekebileceği bir baz istasyonu ve aynı zamanda internete bağlanabilecekleri bir yine baz istasyonu koymaları gerekiyor. Çünkü çocuklarımızın da burada yine eğitim için çok ciddi isminiz neydi?
Ali.
Ali Bey söyledi. 3 kilometre ileride bir yere çeken bir yere taşımak zorunda kalıyorlar.
Keleşoğlu.
Yaz günü belki havalar bahar günlerinde o kadar zor olmayabilir ama kış günü çok daha fazla zorlayacaktır. Bu yüzden bir an önce en azından çocuklar için bu yetkililerin burada bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyoruz.